Beyaz T V'de Söylemezsem Olmaz'ı sunan Bircan Bali'nin Cüneyt Özdemir hakkında yaptığı açıklama olay oldu. Bircan Bali, Cüneyt Özdemir hakkında "Beni kendine bulaştırma, seni Instagram hesabından açıklama yaptırırım" diyerek resmen tehdit etti. Bali açıklamasında Cüneyt Özdemir uzaktan sallamayı sevdiği gibi denizi de çok seviyor. Seni açıklama yapmak zorunda bırakırım. Deniz sana yetmiyor, hayatın denizlerle dolu. Beni kendine bulaştırma, magazin programlarını ötekileştireceğim diye magazin yapma dedi. Seren Serengil ise bomba bir iddia ortaya attı. Serengil açıklamasında Gülşen Bubikoğlu'nun kızıyla evli değil mi? Senin bize çok haberin geliyor aldattığına dair. Biz o aileyi çok sevdiğimiz için bugüne kadar çok dokunmadı dedi. Bali ise lokasyon lokasyon biliyoruz nerelerde ne olduğunu diyerek ekleme yaptı.